İlknur Avcı'nın hazırlayıp sunduğu ve çeşitli konuların ele alındığı Line T V'de Perşembe günü yayınlanan Haber Ekstra programının bu hafta konukları Avrupa Birliği Erasmus Plus projesini hazırlayan yasal temsilci Sena Satık ve koordinatör Gizem Fidanlar oldu. Avrupa Birliği Erasmus Plus projesinde yasal temsilci olarak görev yapan Sena Satık projenin detaylarını aktardı.
Avrupa Birliği, Avrupa'daki gençlerin birbirleriyle iletişimde olması için gerek eğitim, spor gibi dallarda birbirleriyle kaynaşması ve bu tarz e, Avrupa Birliği'ne ilgilendiren, Avrupa Birliği'ndeki insanları ilgilendiren sorunlara beraber bir bakış açısı bulabilmek, bunları tanıyabilmek, bu farkındalıklarla da beraber bir yol haritası çizmek için bazı projeler yapıyor. Bunlar da bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği e, biriminin Ulusal Ajans Kurumu var. Bunlara e, projelerimizi yazıp başvurumuzu yaptık. Bizim konumuz genç istihdam, e, istihdam problemiydi. E, eğitim alamayan, istihdam sağlayamayan gençlerle ilgili bir proje yapmak istedik. Bugünümüzde hem Türkiye'de hem de Avrupa Birliği sınırları içerisinde genel olarak bir problem. Biz de e, buna farkındalık yaratmak, ayrıca e, bu projemizde on beş ülkeyi kattık. on beş ülkeden otuz üç gençle beraber ülkelerimizde ne gibi problemler olduğu, buna nasıl bir farkındalık yaratabileceğimizi, e, daha sonra e, bireysel ve yerel olarak ne gibi çözümler bulup bunları ilerletebileceğimizi görüştük. Böyle bir proje sağladık.
Projenin koordinatörlüğünü üstlenen Gizem Fidanlar ise projenin yapım aşamasını anlattı.
Yazım, yazım aşamasından sonra iş uygulama aşamasına geçtiğinizde işte katılımcıların konaklamaları, onların hani iyi olup olmaması, örneğin danışmanların hani ne şekilde bir eğitim verdiği gerçeği gibi gibi, yani birçok şeyi zaten koordine ediyorsunuz orada. Yani bu çok güzel bir şey çünkü birebir katılımcılarla ya da danışmanlarla birebir kontakta oluyorsunuz. Bu yüzden de hani onlarla çok içli dışlı oluyorsunuz, onların çok bakış açısına sahip oluyorsunuz. Hani dediğimiz gibi çok farklı insanlar iç içe. Hani onların düşüncelerini öğreniyorsunuz, onlarla daha yakın bir kontakta oluyorsunuz. Hani aradan zaman geçse de dediği gibi Sena'nın da onlarla olan diyaloğunuz devam ediyor. Yani ben kesinlikle bu projeyi, yani bu tarz projeleri gençlere özellikle çok öneriyorum. Yani gerek katılımcı olarak, gerek koordinasyon ya da koordinatör pardon ya da hani yazan kişiler olarak önemli değil ama projenin genel bazında yer alma konusunda kesinlikle destekliyorum.
Yer almak önemli.